Göç yolları üzerinde olan veya doğal olarak Konya bölgesinde yaşayan birçok yırtıcı, kanatlı veya memeli türündeki hayvanların rehabilite işlemlerinde biz burada yedi yirmi dört hizmet vermekteyiz. Süreç içerisinde Leylekler de bu tedavi grubu içine aldığımız yaban hayatındaki misafirlerimizden. Ee, karşıda gördüğümüz e, leylek odası Osmanlı döneminden e, aslında bize miras kalmış bir geleneği de sürdürmekte. Kurabahane Laklakan e, adlı e, göç, göç yolları üzerindeki düşkün leyleklere misafirlik etmesi için ecdat e, yüksek tepelikli e, alanlar inşa edip buralarda e, güçten düşmüş hayvanların e, bakım, besleme ve tedavilerini yapmaktaydı. Biz de Karatay Belediyesi Hayvanat Bahçesi olarak bu hizmeti devam etmekteyiz. Ee, görmüş olduğunuz e, karşıdaki leylek yuvasının üstündeki leylek e, bizim geçmiş yıllarda da misafirimiz olan ama eşinin e, yaralanması neticesinde eşini aşağıya aldığımız e, bir e, erkek leyleği e, görüyorsunuz. E, leyleğimizin e, dişisi aşağıda tedavisi tamamlanıp yukarıya bıraktığımızda e, geçmiş yıllarda olduğu gibi bu yılda burada yuva yapıp e, yumurtalarını çıkartıp civcivleriyle beraber Afrika'ya olan yolculuklarını tamamlayacaklar ve gelecek sene yine aynı yere gelecekler diye umut ediyoruz. Kanatlılar genel olarak dişilerini etkilemek için yuvalarını süsleme veya yuvalarına birçok şey getirme gibi davranışlar sergileyebiliyorlar. Leylekler de bu yolu izliyorlar. Öyle olduğu için yuvalarına dışarıda bulduğu parlak materyaller veya köpük tarzındaki malzemeleri ağaçlar arasına yerleştirerek dişilerini etkileme yoluna gidiyorlar. Bizim leyleğimiz de şu an üç farklı yuva oluşturarak aslında dişisini etkilemeye çalışıyor. Şöyle, leylekler normalde rehabilite amaçlı bıraktığımız leyleklerin tedavileri tamamlanıp eğer kanatları da uçma yetisini kaybetmemişse biz bunları doğal ortamlarına geri bırakıyoruz. Ama e, yaralanma süreçleri eğer göç zamanının dışındaysa leylekler bizim burada bir sezonu geçirecek şekilde e, misafir oluyorlar. E, yukarıdaki leyleğimiz yıllar içinde hep burada olduğu için aslında hayvanat bahçesini kendi evi gibi görüyor. Öyle olduğu için yadırgamıyor. Yan tarafımızdaki şehir parkı içerisinde bulunan gölet civarından e, dallar topluyor. Bizim personellerimiz tarafından günlük içerideki rehabilite eden leylekler e, beslenirken yukarıdaki leylek için de bir besleme odağı oluşturuldu. Ona da aynı besinler veriliyor. Öyle olduğu için aslında e, hayvanat bahçesi girişinde gelen misafirlerimize hoş geldin diyor. Mecnun her zaman olduğu gibi e, tüm sosyal faaliyetlerini geçip bitirdikten sonra yine her zamanki olduğu yerde Leyla'sına yakın olan kafesinde onu beklemeye devam ediyor.
Mecnun'un şöyle bir sıkıntısı oldu. Leyla'nın yaralandığını ve aşağıda olduğunu da gördüğü için vefasından dolayı onu bırakmadı.